İşte geldim. Hani özledim demiştin ya. Dayanamadım geldim. Hayallerimi süsleyen, sevgisini yüreğime kazıyan sevgiliye geldim. Sana geldim sana. Zeyze. Zeyze. Sana geldim Zeyze. Kokunu, elimizin sıkı tutuşunu, gözlerimdeki sevda ateşini özledim Zeyze. Aşkım, coşun benim. Zeyzem benim. Bir tanem bir, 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 bir tanem bir. Sana geldim, sana. Hasretiyle yandığım yare, hayallerimdeki, o hep rüyalarımda gördüğüm prensime geldim. İşte geldim, seninle. Tamam mı? Ağladın mı şimdi? Geldim. Tamam mı Zeyzem? Ama ben Sıkta. Sadece hayal etmiştim. Ya birden buradasın sandım seni. Yine ne yapsın? Yine ağ çok uzaklarda. İstanbul'da. İstanbul bekliyor. Umutsuz olma diyor. <laughs> ah, bir sesim. İğrenç.

Ne sevdiğin çabuk unuttun beni. Yemek şepit gibi kuruttun beni. Al şu şerberliği dikeyim balcana. Gönderdin beni şaklanmış balcana. Bana bakıp da gözlerini hırtletme. Reçelik kayısı gibi beni hırtletme. Aşkım ben de bükül bükül kaynasın. Ne öleceğiz şakalar diye sokakta oynasın. Ne gördüysen uzun ömrü, yeter istiğin gari, ölüm karı.